Merhabalar efendim, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili kova burçlarına özel kapattım. Kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarımız için 15-30 Nisan arasına özel şöyle aile açılımı olsun istedim. Ailenizle alakalı umarım ki güzel şeyler duyarsınız, güzel gelişmeler olur. Bu süreçte hayatınızda neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız diyorum ve hemen elime enerjilerine %100 güvendiğimi her zaman söylediğim melek kartlarımı aldım. Bu süreçte ihtiyacınız olan mesajı bir de meleklerden alabilmeniz adına şöyle sizler için karıştırarak hemen bir tane kart çektim sevgili kovalar. Buraya bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra çıkan mesajı da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili kovalar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şöyle. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinebilirsiniz diyorum ve hemen kendi gördüklerimle devam ediyorum sevgili kovalar. Şimdi büyüttüğünüz bir mesele var içinizde arkadaşlar. Bu arada evliyseniz eşinizle ya da eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz bu falı. Bu hatırlatmayı da yapalım. Şimdi bir mesele var ki böyle içinizde büyütüyor gibisiniz. Aslında çözümü çok zor olan ya da çok büyük bir problem değil ama hani bazen deriz ya küçük ama mide bulandırıyor diye. Hani sinek de küçüktür ama mide bulandırır deriz. O misal sizin de böyle içinizi bulandıran, içinizde büyüttüğünüz bir mesele var ve bu meseleyi çözmekle alakalı bazı girişimler yapacak gibisiniz bu süreçte. Şimdi bu dediğim gibi ailesel bir fal olduğu için, aile açılımı olduğu için bu meselenin de aileyle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani birinin sizden bir şey sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Birinin sizi yanlış bir şeye yönlendirdiğini düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu şimdi genel bir fal olduğu için elbette ki ben genelliyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın benim bu söylediklerimi. Şimdi kimse bu kişi ya da kişiler sizin böyle midenizi bulandıran durumlar, bunları çözmeyle alakalı bir süreçten geçeceksiniz gibi duruyor 30 Nisan'a kadar. Çözer misiniz? Yüksek ihtimalle kafanızda çünkü bazı şeyler netleşecek gibi görünüyor. O kafanızı karıştıran insan her kimse işte aileden biri olduğunu %100 söyleyebilirim. Çünkü aile açılımı olduğu için. Onunla alakalı Bir aydınlanma yaşayacaksınız gibi duruyor. Yani bir şeyler saklanıyorsa ortaya çıkacak. Saklanmıyorsa aa evet saklanmıyormuş diye kafanızda netleşecek. Böyle bir durumdan bahsediyorum. Ya da işte dediğim gibi sizi yanlış bir şeye yönlendirdiğini düşündüğünüz biri de olabilir. Böyle bir süreç olacak sizin için 30 Nisan'a kadar. Bunun yanı sıra bir köprü vazifesi de kurmak isteyebilirsiniz aile içinde birileri arasında. Bu hani birbirine küs olan iki insan arasında olabilir. Bu bir konu üzerinde anlaşamayan, uzlaşamayan iki insan arasında olabilir. Böyle bir köprü vazifesi kurup onları o anlaşamadıkları noktada birleştirmek adına, o anlaşamadıkları durumu çözebilmek adına ya da varsa bir küslük, dargınlık bunu bitirmek adına bir köprü vazifesi görecek gibisiniz ve bunu da başarır mısınız? Evet, başarırsınız gibi duruyor sevgili kovalar. Bunun yanı sıra çok konuşan bir aile bu aile <laughs> arkadaşlar. Yani her kafadan bir sesin çıktığı, herkesin kendi isteklerini ön plana attığı, herkesin o benim dediğim olsun kafasında olduğu bir aile görüyorum ben burada. Bu durumda açıkçası sizi de yoruyor. Aslında ailenin diğer bireylerini de yoruyor gibi görünüyor. Hatta bu işte her kafadan bir sesin çıkması, herkesin kendi isteklerinin olmasını istemesi, yani biraz böyle bencilce yaklaşılıyor olması sizi de ciddi anlamda aslında üzüyor gibi görünüyor. Ama şunu söylemek istiyorum ki yani hani bu üzüldüğünüz durum, bu bencil bulduğunuz durum, bu herkes kendini düşünüyor diye düşündüğünüz durum ve kendinizi üzdüğünüz şey çok geçici bir şey. Onu da bilin. Yani 30 Nisan'dan sonrasına belki de kalmaz. Hani bu durum da çözülür. Bir şekilde bir anlaşma olur. Evet, herkes belki biraz fazla konuşuyor ama iletişim anlamında da iyi iletişim kurabildiğiniz insanlar aslında diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum arkadaşlar. Tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. Şimdi genel fallarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. Efendim o yüzden bilenlerin mutlaka yükselen burçlarını dinlemelerini, hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her zaman tavsiye ettim. Bir kez daha tavsiye etmiş olayım buradan sizler için. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken tabakta gördüğünüz gibi aktı, şekiller meydana çıktı. Herkes de görmüştür diye düşünüyorum ve ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Şimdi sevgili kovalar, hane içinde de böyle herkesin bir <laughs> konuştuğu, herkesin kendi doğrusunu anlattığı, herkesin karşısındakinin doğrusunu kabul etmediği bir ortam olacak gibi duruyor.
Her kafadan bir ses çıkıyor dedik ya hani ailede, hane içi de böyle. Yani şimdi kiminle yaşıyorsanız bakın, evliyseniz eş, çocuklar, belki eşin ailesi ya da kendi göbek bağınızla yaşıyorsanız aynı şekilde bir durum var sanki. Yani herkes kendinden yana. Hani öyle bir hane ortamı gibi. Ama dediğim gibi yani bu durum sizi üzüyor. Lakin hani bu kadar da üzülmeyin. Çünkü gerçekten çok geçici bir şey gibi görünüyor. Çok hani derin yaralar ya da derin sıkıntılar bırakacak gibi de görünmüyor hayatınızda, bilginiz olsun. Sizin bakın asıl problem ne biliyor musunuz? Sizin asıl problem dışarıdan hane üzerindeki negatif enerji. Bakın şimdi sevgili kovalar, ben bunu söylemekten, ben böyle yorum yapmaktan inanın çok sıkıldım. Böyle işte göz var, nazar var gibi şeylerin falı basitleştirdiğini de düşünüyorum. Ama o kadar net çıkıyor ki her defasında da mecburen söylemeden geçemiyorum. Hanenizin üzerinde ciddi bir negatiflik var. Hane üzerinde ciddi bir göz var. Bakın arkadaşlar, bundan korunmanız lazım. Bu negatifliği üzerinizden atmanız lazım. Bunu yapamazsanız inanın gereksiz tartışmalar, anlam veremediğiniz kavgalar, evde kendinizi huzurlu hissetmemeler, uykuda problemler, kendi şahsınızda halsizlik, yorgunluk, bunların hepsini yaşarsınız. O yüzden lütfen herkes kendi inancı gereği neyle temizleniyorsanız bu nazardan mutlaka temizlenin, mutlaka kurşun döktürün, mutlaka kendinizi okuyun, okutun. İşte efendim defne yaprakları, ada çayları, evde böyle yakanlar var, bunları yapın. Sirkeli sularla yıkanın, evinizi temizleyin. Çok ciddi bir negatif enerji var ve bu negatif enerjinin de sebep olduğu bazı tartışmalar var hane içinde. Bunların önüne anca böyle geçebilirsiniz. Geçemezseniz bu huzursuzluk da böyle devam eder diyorum, bilginiz olsun. Şimdi bütün bunların yanı sıra <clears throat> çok arzu ettiğiniz aileyle alakalı yine elbette ki bir dileğiniz var sizin. Aileyi ilgilendiren bir dilekten bahsediyorum. Belki aileyle alakalı bir iş, belki alınacak bir araba, belki alınacak bir ev. Neyse bu dileğiniz. Bakın ben örneklendiriyorum, kendimce örneklendiriyorum ama siz bunu elbette ki çok iyi bilirsiniz. Bu dileğinizle alakalı güzel gelişmeler gerçekten olacak ama bu göz nazar dediğimiz durum var ya, bu niyetinizin, bu dileğinizin de önünde bir blokaj oluşturmuş. Bunu da bir an önce hayata geçirmek için bunlardan kurtulmanız gerekiyor diyorum. Son olarak bir imza işiniz var. Böyle yine hayırlı bir imzadan bahsediyorum. Sizin ya da ailenizden birinin atacağı hayırlı bir imza. Bu bir atanma olabilir. Bu bir mahkeme işi olan vardır. Onunla alakalı temiz güzel bir imza atabilir. Bu kredi başvurusunun onaylanması demek olabilir. Hayırlı güzel bir imza da var. Aileyi ilgilendiren diyorum ve Fal yorumumu burada noktalıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilir ki ben böyle genel fallarda %100 nokta atışına yakın nokta atışı yapabilmek adına çok net çıkan şeyleri yorumlarım. Çok ince ayrıntıya girmem ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında meleklerin size olan mesajını görebilmek adına bir tane de kart çekmiştik. Ben şimdi kartınızı açacağım sevgili kovalar ama öncesinde kendim için elbette ki sizden bir şey isteyeceğim. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica edeceğim efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız realde de beğenerek lütfen beni destekleyin diyorum. Çünkü sizlerin böyle desteğine çok ihtiyacım var böyle videoların devamı için. Şükret kartı geldi size arkadaşlar. Sen elindeki güzelliklerin farkına vardıkça daha büyük güzellikler de yaşamına akacak diyor. Şimdi çok güzel bir karttır. Çok aydınlatıcı bir karttır. Burada size önce elinizdekilerin için şükretmeyi öneriyor ve sonrasında bunu yaparsanız zaten daha iyilerinin, daha güzellerinin hayatınıza akacağını söylüyor. Bu arada bu hani siz şükürsüz bir insan olduğunuz için değil belki. Bu hayatınızdaki güzelliklerin farkına varmanız için gelen bir karttır. Bunun da altını çizelim ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum efendim. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum. Ve elbette ki bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.